Bu haftaki dersimizde arama sezgisellerine giriş yapıp meta sezgisel yöntemlerle ilgili temel yöntemlerden birini ele alıyor olacağız. Arama sezgiselleri kombinatoryal optimizasyon ve doğrusal olmayan optimizasyon problemlerinde ön plana çıkar. Çünkü bunlar kombinatoryal optimizasyon üstel artan çözüm uzayının getirdiği sıkıntılarla baş etmede en iyileme çözümlerinden çoğunlukla yararlanamaz. Yanı sıra doğrusal olmayan optimizasyon da dış bükey olmayan, konveks olmayan çözüm uzayları açısından benzer sıkıntılarla doğrusal en iyileme çözümlerindeki avantajlardan istifade edemez. Sayımlama bu tür problemlerde genellikle olanaksızdır. Burada kastedilen sayımlama tabii sınırlı bir sayımlama değil, tam sayımlama ve arama mantığı bir başlangıç çözümle başlamak. Her t iterasyonunda mevcut çözüm xt'nin komşularını incelemek. Bunlardan uygun olan, yani olurlu olan ve amaç fonksiyonu değeri daha iyi olana geçiş yapmak. Eğer hiçbir uygun komşu çözüm mevcut çözümden daha iyi değilse durup o ana kadarki en iyi çözümün bu olduğunu tespit etmektir. Kesikli değişkenler üzerinde aramayı iyileştirmek için izin verilen hamlelerin oluşturduğu hamle kümesi m'in belirlenmesi gerekir. Mevcut çözüm ve ondan tek bir hamle ile tüm erişilebilir çözümler delta x hamle kümesinin komşularını oluşturur. Delta x çözüm vektöründeki değişkenlerde yapılacak değişikliği ifade eder. Dolayısıyla kesikli bir kombinatoryal bir problemde komşuluklar ve hamle kümeleri bu şekilde tanımlanır. Buradan yola çıkarak kesikli bir çözüm iyileştirme algoritmasının genel halini ele alırsak, başlangıçta herhangi bir başlangıç uygun çözüm seçilir. Eğer mevcut çözüm uygun, mevcut çözüme ait hiçbir uygun ve iyileşme sağlayan komşu çözüm mevcut değilse burası bir yerel optimumdur, durulur. Uygun çözümü iyileştiren komşular varsa bunlardan herhangi biri bir sonraki çözüm olarak seçilir. Genellikle diğerlerinden daha iyi olanın seçilmesi beklenir. Bu çözüm artık bizim yeni çözümümüzdür. Dolayısıyla mevcut en iyiyi bununla güncelleriz ve birinci adıma geri dönerek bu süre algoritmayı devam ettiririz. Bunu küçük bir örnek üzerinde ele alacak olalım.
Şöyle bir gezgin satıcı problemi tasarlamış olalım. Bunlar Eskişehir'deki turistik noktalar olduğunu ve aralarındaki mesafelerin de kilometre olarak 4.1, 5.1, 10, 6.4 vesaire olduğunu kabul edelim. Yolların yapısı dolayısıyla simetrik olmadığını varsayalım ve toplam kat edilecek mesafeyi en küçükleyecek şekilde tüm bu noktaların ziyaret edilip daha sonra hangi noktadan başlamışsak oraya geri dönmek istediğimizi, tur otobüsünün bizi orada beklediğini kabul edelim bir an için. Böyle olduğunda başlangıç çözümü 1, 2, 3, 4, 5 olarak oluşturduğumuzu kabul edelim. Yani 1'den 2'ye 4.1, 2'den 3'e 3.6, 3'ten 4'e 8.1, 4'ten 5'e 9 ve 5'ten de tekrar 1'e 15 birimli hareket edildiğinde toplam süre 39.5 olarak karşımıza çıkıyor. Bu başlangıç çözümü tespit ettiğimiz adım. Daha sonra da buna ait komşu çözümleri türetiyoruz. Nasıl? Komşu çözümler bir hamlede erişilebilen çözümlerdi. Dolayısıyla burada 1 ile 2'yi değiştirdiğimde 1 ile 3'ü, 1 ile 4'ü, 1 ile 5'i farklı farklı çözümler elde edebiliyorum. Dikkat ederseniz hep bunlar karşılıklı ikili yer değiştirme, yani bir hamleye karşı gelmiş oluyor. Böyle bir problem için. Bu durumda bu dizilim içindeki bütün mümkün ikili dönüşüm, değişimler, karşılıklı değişimler bir liste oluşturuyor ve bu şekilde. Bu liste bazen çok uzun olabilir. O durumda bunun tamamına bakılmaz tabii ki. Elimizdeki problemde biz tümüne bakabilme şansımız var. Dolayısıyla bu komşu çözümleri çıkardım. Bunu çıkardığımda bu komşu çözümler içinden bir hamle tespit etmiş olacağım. Dolayısıyla aslında hangi değişikliğin daha iyi olacağına karar vermiş oluyorum. Bunlar içinden en küçük değeri veren bizim için anlamlı olacak. Dolayısıyla bu liste içinden minimum dediğimde 35.6'yı veren çözümün en iyi çözüm olduğu karşımıza çıkıyor. En iyi komşu çözüm olduğu karşımıza çıkıyor. Yani komşu çözümler içindeki mevcut en iyi. Dolayısıyla doğru hamlede 3-5'in karşılıklı değiştirilmesi hamlesi. Dolayısıyla hamle belli ve bunun karşılığında elde edilen çözüm belli. Bunu işaretleyelim burada.
Dolayısıyla bir sonraki mevcut çözümümüz, yani ikinci iterasyon, sıfırıncı iterasyon dersek başlangıç çözümüne, bu T1 anındaki iterasyon, birinci iterasyon başlangıç çözümden sonra eriştiğimiz iterasyon olsun. Bu birinci iterasyonun çözümü olmuş olacak. Buna karşı gelen çözümde artık mevcut çözüm, mevcut en iyi çözüm bu. Bunu da aşağıya değeriyle beraber alalım. Mevcut en iyi çözümü buraya yakaladık. Dolayısıyla buna ait yeni komşu çözümler türetiyor olacağız. Komşu çözümler. Bunun için yapılabilir hamleler yine buradaki hamleler aslında bu liste içinde. Dolayısıyla bunu aşağıya bu hamleleri tekrar yazmamak için kopyalıyorum. Buradaki 3-5'in artık benim için bir anlamı yok. Bu aslında başa döndüren bir durum ama sistematik içinde biz bunu genelde takip etmeyiz. Burada bu çözümü artık kullanıyor olacağım içeride referans olarak. Dolayısıyla bunu kopyalayıp buradaki mümkün hamleler ve komşu çözümler kümesi içine yazıp sonra üzerinde revize edeceğim. Bunların sarı olmasının şu aşamada bir anlamı yok. Çünkü sarı mevcut en iyi gösteriyor. Onu kaldırıyorum. Bunları da karşılıklı değişimlere göre revize edeceğim. Bu 1-2 olduğu için 2-1. Bu 1-3 olduğuna göre 3 ve 1 değişecek. Bu 1-4 olduğuna göre 4 ve 1 karşılıklı yer değiştirecek. Bu 1 ve 5 olduğuna göre 1 ve 5 yer değiştirecek. Bu 2 ve 3 olduğuna göre bu ikisi yer değiştirecek. Bu 2 ve 4 olduğuna göre 2 ve 4. Benzer şekilde 5 ve 2. Benzer şekilde 3 ve 4. Benzer şekilde 3 ve 5 ve benzer şekilde 4 ve 5 değişikliği yapılacak. Dolayısıyla bu noktada en iyi çözümü bulmak için en küçük değeri hesaplayan formülümü aşağıya yapıştırıyorum. Bu durumda 31.9'a düşmüş oldu. Bir iterasyon sonunda, yani ikinci iterasyonun başında 31.9'a erişmiş oldu. Bir iterasyonu ikinci iterasyona t eşit 2 dersek burada artık t eşit 2. T eşit 2'deki en iyi çözüm 31.9'u veren, o da şu çözüm. Dolayısıyla şunların bütün mümkün çözümleri listesinde bunu komple alıp aşağıya yapıştırıyorum. Bunun içinde 31.9'u veren çözüm şurasıydı. Şu çözüm aslında bizi ilgilendiren, yani bu hamle sonunda. Dolayısıyla onu şöyle yapayım aslında. Şuraya bir boş bırakıp ya da t eşit 2'deki çözüm bu olmuş olsun. Onu şu şekilde şuraya yerleştirmiş olayım ve sarı ile göstereyim. Benzer şekilde buradaki değer de bu. Bunu bu şekliyle gene aslında kopyalasam daha iyi olacak gibi. Diğerlerinden artık burada bu çözüm değişikliğe uğrayacak. Çünkü bu hamleleri yansıtıyor olacağız. Dolayısıyla bunun rengini kaldırıyorum. Buradaki çözüm mevcut en iyi, bu kalabilir. Bununki kalabilir. Ama şu diğerleri için ilgili değişiklikleri yapmalıyım. 1, 2 için burası 2, burası 1. Burası için 3 ve 1. Burası için 4 ve 1. Burası için 5 ve 1. Burası için 2 ve 3. Burası için 2 ve 4. Burası için 2 ve 5. Burası için 3 ve 4. Burası için 3 ve 5 ve burası için 4 ve 5 değişiklikleri karşımıza çıkmış olacak.
Bu komşu çözümlere baktığımızda 31.9'dan daha kısa çözüm veren yok. Dolayısıyla işte bu kesikli çözüm iyileştirme algoritması ki yerel bir optimumu arıyordu. Hiçbir komşu çözüm daha iyiye götürmediğinden mevcut en iyi çözüm bu algoritmanın bu iterasyonunda artık durma kriteri sağlanmış demektir. Dur, en kısa mesafe bu problem için 31.9 olarak karşımıza çıkmış demektir ve ziyaret sırası da 1, 3, 5, 4, 2 şeklinde gerçekleşmiş oluyor. Tabii bunun konveks olmayan bir uzayda, dış bükey olmayan bir uzayda böyle bir yerel noktada durması anlamlı değil. Bu yerel noktaları bir yerde biriktirip daha iyi çözümlerin bulunabileceği yeni uzayın değişik noktalarını keşfetmek uygun olabilir. Onu da bir sonraki videoda bakarız.